Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm A'zerallahu ilâ mri'in ahhara ecelehu hattâ bellagahu sittîne seneten. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle nebiyyü aleyhissalâtu vesselam. A'zerallah, Allah Teala Hazretlerimiz mazeret bırakmamıştır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. A'zerallahu, Allah mazeret bırakmamıştır. İlemri'in, şu adama ki diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ahhare, tehir etti, yaşattı yani, ecelehu, ecelini tehir etti. Yani adamı yaşattı yani. Ne zamana kadar? Hatta bellagahu, onu ulaştırana kadar. Sittine seneten, altmış seneye. Türkçeleşmiş sittin, sittin sene yapamazsın. Ne demek? altmış sene demek. altmış sene bu işi yapamazsın. Sittin sene. Sittine altmış seneten, sene bakımında altmış seneye ulaşıncaya kadar Mevla Teala onu ecelini tehir etti. Yani altmış yaşına da geldi de halen daha bu adam tevbe etmedi. Halen daha bu adam halini düzeltmedi. Halen daha bu adam Allah'a gereği gibi iman etmedi. Resulüne gereği gibi ittiba etmedi ise Allah bu adamın artık mazeretini geçerli saymayacak. Ahirette Ya Rabbi şöyleydi de, etrafım böyleydi de, işte çoluk çocuk işte de şöyleydi de, kazanç böyleydi de, onun için yapamadım, onun için tutamadım, onun için kılamadım, onun için haramdan kaçamadım diyerek vermiş olduğu mazeretleri Mevla Teala hiçbir şekilde kale almayacak cemaat-i müslimin. altmış yaşına kadar Mevla Teala sanki bize böyle bir şey fırsat veriyor yani. altmış yaşına kadar <laughs> ne yaptın yaptın, hala altmışa geldin, hala tevbe etmiyorsan artık senin mazeretin geçerli değil. Peki altmış yaşına gideceğimiz kesin mi? E oldum ben elli, altmışa kesin var mı? otuz olanlar, yirmi beş olanlar var mı böyle bir şey elimizde senedimiz yaşayacağımıza dair? Kaldı ki her an ölebiliriz de yani altmışı beklemeye mi gerek var tevbe etmek için? Gittik ahirete ve kesin olarak yani altmışa kadar adam ne yaptı etti Allah mutlaka onu affedecek, böyle bir şey yazmıyor. Sadece altmışa kadar adam tevbe etmemiş de Allah ona ömür vermiş de halen daha tevbe etmiyor ise artık onun mazeretinin geçerli olmadığını, olmayacağını söylüyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yoksa ondan önce ne yaparsa yapsın manasına gelmiyor. Allah Zülcelal Hazretlerimiz altmış değil, her yaşın güzelliği, Rabbimize kulluğu, kulluğa yaraşır e, zamanı, e, yaşı Var elbette. Onları yaşamayı nasip eylesin. Seb'atun yuzilluhumullahu yevme la zille illa zilluhu, o hadis-i şerifte uzunca bir hadis-i şeriftir. Yedi sınıfı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sayıyor. Onlar kafaların kaynadığı mahşer gününde Allah'ın özel gölgesi altında gölgelendirilecek buyuruyor. Kimdir onlar? Bir tanesi de gençken ibadeten, ibadete düşkün olan. Şabun neşe'e fî ibadeti rabbihi. Rabbisine ibadette ihtiyarlamış. Gençken ibadet ediyor, devam ediyor, sebat ediyor, hiç bırakmıyor. Namaz, oruç, hac, zekat, haramlardan sakınmak, yasaklardan kaçmak, Rabbimizin istediği gibi bir kul olmaya gayret etmek. Elbette beşeriyeti icabı, hepimizin kusurları var. Allah kusurlarımızı affeylesin, günahlarımızı bağışlasın. Rabbimiz bizi cennetine koysun, çoluk çocuklarımızı da hayır eylesin. Namaz sevgisini onların kalplerine ve bizlere ilka eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Fatiha.